Simsiyah kükürtlü su akıtıyor. Gelin hazır, saç makyaj hazır.
Sen şaka yapıyorsun.
<laughs> Yemin ediyorum.
Uf. Düğün günü her an sorun olabilir. Bu her zaman bir ihtimaldir.
Tabii. Tabii. Öngöremediğim bir şey olabilir.
Evet.
Helyum balon biri patladı ve odadaki yangın şey var ya, böyle simsiyah kükürtlü su akıtıyor falan böyle.
Hı. Ne diyorsun sen?
Gelin hazır, saç makyaj hazır.
Şaka yapıyorsun.
<laughs> Yemin ediyorum.
Uf.
Bilinen de bir gelin. Şimdi söylemeyeceğim tabii kim olduğunu.
Uf. Nasıl toparladınız?
Çekimleri yapılıyor. Gelinimiz bir tık sektörden. Dolayısıyla çok soğukkanlıydı. Ben duyduğum anda evet odaya gittim.
Çok güzel. Bence of.
Kıpkırmızı bir elbise, saç, makyaj her şey olağanüstü. Fakat her yerde siyah noktalar var yani. Gelinin bütün kıyafetinde, makyajında, kafasında her yerde. İyi misin? Çok iyiyim. Şimdi makyözüm gelecek. Tekrar yapacak. Kıyafeti bir yandan silmeye çalışıyorlar falan. Yani öngöremediğin şeyler tabii ki oluyor ama işte burada hani herkese hep şunu söylüyorum ben aslında. Bütün çiftlerime. Bu işin gerçekten tadını çıkarın. Evet çok heyecanlısınız. Evet çok stresli. Ciddi yatırımlar yapılıyor. Bir yatırım aslında bu bir yandan da. Fakat şunu bilin ki bugünün tekrarı olmayacak. Biz nasıl o güne öyle hazırlanıyorsak siz de bir daha bu kadar hiçbir yerde kardeşiniz bile olsa bu kadar eğlenemeyeceksiniz ve bu kadar ön planda başrolde olmayacaksınız. Bir kere bunu hiç unutmayın.
Kesinlikle.
O yüzden her aksiliğe rağmen bırakın gitsin, salın gitsin ki sonrakisi çok güzel gelsin diye böyle mutlaka üzerinde dura dura uyarıyorum.